Tarih otuz Mart bin dört yüz otuz ikiyi gösterdiğinde, Edirne Sarayı'nda dünyayı değiştirecek bir bebek dünyaya gözlerini açtı. Kimse onun, çağ kapatıp çağ açan Ebu Feth olacağını henüz bilmiyordu. Ancak kaderin onun için bambaşka planları vardı. Aslında taht yolu ona çok uzak görünüyordu. Ancak ağabeylerinin ani ölümü, bu genç şehzadenin omuzlarına imparatorluğun yükü erken yaşta bıraktı. Tarihte eşi benzeri görülmeyen bir durum yaşandı. Bu genç tam iki kez tahta çıktı. Bu dünya tarihinin gördüğü en büyük ve en nadir istisnalardan biridir. O, sadece bir şehzade değildi, bir dahi olarak yetişiyordu. Sancak yıllarında aldığı eğitim, onu sadece bir asker değil, yedi dil bilen bir entelektüel haline getirdi. Peki ya bu büyük dehanın arkasındaki kadın kimdi? İşte burası tarihin en gizemli noktalarından biri. Osmanlı resmi kayıtları, İsfendiyaroğulları ailesinden Hüma Hatun ismine işaret eder. Ama bir de Mara Hatun gerçeği vardır. Ed VoiceOver. Sırp kralının kızı olan Mara Hatun ikinci. Murad'ın eşiydi. Çocuğu olmamıştı ama Fatih ona her zaman bir Valide Sultan gibi hürmet gösterdi. Hatta Mara Hatun, padişahın ölümünden sonra kendi memleketine dönse bile, Fatih'in ona duyduğu derin saygı eksilmedi. Bu tarihin tozlu sayfalarında kalmış büyük bir vefa örneğiydi. Fatih Sultan Mehmet'in hayatı, zaferleri kadar gizemleriyle de büyülemeye devam ediyor. Sizce Fatih Sultan Mehmet'in gerçek annesi Hüma Hatun mu yoksa ona annelik şefkatiyle yaklaşan Mara Hatun mu? Ed VoiceOver. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.